Zaman durdu, gökyüzünden yıldırımlar düşerken içimdeki yağmur dindi.
Evet, dediğiniz gibi bugün inanılmaz e, çok kötü bir günümüz geçecekti. Ama Allah'ımıza inandık, güvendik. E, onun yardım edeceğini bekliyorduk. Onun izniyle Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, girişimleriyle bu kötü, acı günü bize yaşatmadı. Allah'a çok şükürler olsun. İlk önce bunu söyleyeyim. Ee, Allah reisimizden, Recep Tayyip Erdoğan'dan da çok razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, bizi gurbet ellerinde yalnız bırakmadı. Ee, varlığını hissettirdi bize. Ee, çok mutluyum. Bugün belki Hollanda'da evimizde, belki evimiz bir cenaze evine dönecekti. Ve hatta cenaze evinden daha kötü bir duruma gelecekti. Fiş çekme olayından dolayı. Ama çok şükür bugün gönlümüz rahat, kalbimiz rahat, ee, umutlu ama endişeli bir şekilde bekliyoruz. Ama sonucunun güzel, hayırlı çıkacağını ümit ediyoruz. E, çünkü güveniyoruz. E, bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza güveniyoruz. Doktorlarımıza, hekimlerimize güveniyoruz. Tedavinin e, iyi bir sonuç vereceğine hakikaten inanıyoruz. Çünkü iki gün öncesine kadar e, bizim gönlümüzde de ümitlerimiz ağır ağır tükeniyordu. Çünkü son gün, son iki gün diye artık saatleri saymaya başlıyorduk. Ama son anda e, Bir e, mucize de mucize gerçekleşti. E, Türkiye Cumhuriyeti sesimizi duydu. Olaya el koydu, kızımızı aldı, buraya getirdi. Dediğim gibi ümitli bir şekilde bekliyoruz. İnşallah sonu hayırlı olur.